Ben sana bir hediye aldım hem de.
Hediye? Bana hediye mi aldın baba?
Ee, ben doğru zamanda senin yanında olamadım. Yetişemedim sana. Sen bunu al.
Eyvallah.
O adam ne dersiniz deyin, o çocukların babası.
Ya tamam da baba gözünü seveyim, öyle babalık mı olur ya? Ya bir günden bir güne gelmiş birinin saçını okşamış mı? Birinin bir ihtiyacını karşılamış mı Allah aşkına?
Ha, hiçbir halt etmese de o herif o çocukların babası. Baba olmadan sen nereden bileceksin benim ne demek istediğimi?
Baba, Cemilem küçükken bir hastalık geçirmiş galiba. Enfeksiyonlu bir hastalık. Kanallar tıkanmış dedi doktor. Çocuğunuz olmayacak dedi bana.
Haklısın baba. Baba olmadan nereden bileceğim ki?
Ne yaptı etti? İlla yüzümüzü kara çıkaracak bir şey yaptı. Bütün kasabanın diline pekmez etti bizi. Sen ne yüzle geliyorsun bu eve ha? Hangi yüzle?
Ne yaptık ya, yüzünü kara çıkardık baba? He? Berduşluk mu ettik? Milletin malına, namusuna yan gözle mi baktık? Ne yaptık ya? Biz kendi kendimize çocukça bir hayal kurduk. Onu da elimize yüzümüze bulaştırdık. Rezillik bu mu? Bu mu rezillik baba? Affet ya. Yüzünü kara çıkardık. Affet.
Ben yapamayacağım Ramazan. Bak denedim. Gerçekten denedim. Ama ben içimde aşamadım bazı şeyleri. Ya affet beni. Ramazan ne olur affet beni.
Benim bu dünyanın hiçbir şeyinde gözüm yok artık. Ya Cemile bizim bu hayatta neyimiz var Allah seni ya. Ya biz bu kadar mı değersiz ya? Şu dünyada bizim kalbimizin ederini anlayacak kimsemiz yok mu ya?
Bu dünya niye böyle baba ya? Niye bir şeyler bize zor? Niye bir şeyler bize imkansız? Gökyüzümüz aynı, oksijenimiz aynı. Ya biz hepimiz bu dünyaya çıplak olarak gelmiyoruz mu baba? He? Aşk yanlış anlaşılmaymış. Aşk belki bazıları için bir yanlış anlaşılma ama Ramiz için değildi. Ramiz üç defa düştü damla. Üç defa koca dağlar devrildi üstüne. Üç defa öldü, üç defa yeniden dirildi. Ama gitti yine aynı kızı sevdi. Bu mu yanlış anlama? He? Yanlış anlama bunun neresinde ya? Ben söyleyeyim. Ramiz bu dünyayı yanlış anladı. Çok sevince, gerçekten sevince yeter sandı. İnsan olmak, insan olmak, dürüst olmak, merhametli olmak yeter sandı. Ama yetmiyormuş. Şu canına yandığımın dünyasına ait olamadı Ramiz. İşte tam olarak yanlış anlama bu.
Ya bana başka biriyle evlenmek zorundasın diyorlar ya. Ali için yapmak zorundasın diyorlar. Ben nasıl yaparım öyle bir şey ya? Benim kalbim sana ait ki. Hala senin için atıyor ki. Ben nasıl tutarım başkasının elini? Nasıl yaparım ya? Ben artık çok yoruldum ya. Vallahi çok yoruldum. Mücadele edemiyorum artık. Yok edemiyorum. Vallahi beni gidelim. Bak benim kalbim hala Dilek ülkesi. Ve ne olursa olsun hep öyle kalacak.
Where's my mind? Where's my mind? Where's my mind? Where's my mind?
Cross my heart and hope to die. Welcome to my dark side.